Kurmancan Datka bin sekiz yüz on bir yılında Kırgızistan'da dünyaya geldi. Geleneklerine bağlı bir ailede yetişen Kurmancan çok zeki, mücadeleci ve en önemlisi kendini bilen bir kızdı. Küçük yaşlarda babası onu arkadaşı Törökul'un oğlu Kulseyit'le nişanladı. on yedi yaşındayken de evlendirdi. Ancak bu birliktelikten mutlu değildi. Eşinin kendisine uygun olmadığını düşündü ve baba ocağına döndü. O yıllarda Hokand Hanlığı'na bağlı Alay bölgesinin yöneticisi Alimbek Datka'ydı. Alimbek, Kurmancan'ın cesaretinden ve kararlı duruşundan etkilendi. Onunla evlenmek istediğini söyledi.
Атың ким, чырагым?
Атым Курманжан.
Kurmancan bu teklifi kabul etti. Eşiyle Hokand Hanlığı'nda vuku bulan olayları ve siyasi faaliyetleri yakından takip etti. Fakat mutlu birliktelikleri çok uzun sürmeyecekti. bin dokuz yüz altmış iki yılında Alimbek, Hokand Sarayı'nda düşmanları tarafından öldürüldü. Kurmancan eşinin yerine geçti ve Hokand Hanlığı ile tüm bağını kopararak güneydeki Kırgızları yönetmeye başladı. Savaşçı gençlerden oluşan bir ordu kurdu ve general anlamına gelen Datka unvanını aldı. O dönemlerde Rus İmparatorluğu Türkistan topraklarını işgal etmeye başladı. Kurmancan Datka halkıyla uzun bir direnişe imza atsa da Ruslara esir düşmekten kurtulamadı. Sonrasında Rus generalinden kendisine yapılan barış teklifini iç işlerine karışılmaması şartıyla kabul etti. Datka'ya hayran olan Rus generali ona Alay Dağları'nın gerçek çariçesi unvanını verdi. Kendini Kırgız halkına adayan Datka topraklarını tam otuz yıl adalet ve sevgiyle yönetti. Tarihe adını Türklerin ilk kadın generali olarak yazdıran Datka bir Şubat bin dokuz yüz yedi tarihinde hayata gözlerini yumdu.